Herkese merhaba arkadaşlar. Milli Edebiyat Dönemi romanıyla devam ediyoruz videolarımıza. Milli Edebiyat Dönemi romanının özelliklerinden bahsedeceğiz ama öncesinde geçen videolarımızda ne anlattık? Biliyorsunuz ki roman türü ilk kez edebiyatımıza Tanzimat döneminde girmişti. Fakat Tanzimat döneminde verilen eserlerimiz teknik açıdan kusurlu eserlerdi. Yeterli eserler verilmemişti bu dönemde. Bizim edebiyatımızda Servet-i Fünun döneminde roman tekniğimiz gelişti ve roman tekniğine bağlı olarak bu dönemde önemli eserler verilmişti. Servet-i Fünun döneminden sonra Fecr-i Ati dönemini görürüz ama Fecr-i Ati daha çok şiirle ortaya çıkan, şiirle belirginleşen bir edebi dönem. O yüzden Fecr-i Ati'yi almıyoruz. Milli Edebiyat dönemi romanıyla devam ediyoruz. Ve zaten bu seneki son konumuz olacak. Milli Edebiyat dönemi romanından bahsettikten sonra roman ünitesini bitirmiş olacağız. Şimdi Milli Edebiyat dönemi deyince aslında romandan önce bu dönemin genel zihniyetini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Milli Edebiyat dönemi 1911'de başlar, 1923'te biter. Yani 1911 ile 1923 yılları arasını kapsayan dönemdir diyebiliriz edebiyatımızda. Milli Edebiyat dönemi Ömer Seyfettin'in Genç Kalemler adlı dergide, ki bu dergi Selanik'te çıkarılıyor, 1911'de yayımladığı Yeni Lisan makalesiyle başlar arkadaşlar. Bunun altını çizelim çünkü bu soru olarak çok karşımıza gelir. Ömer Seyfettin bir makale yayımlamıştır. 1911'de de bu Yeni Lisan makalesini Genç Kalemler dergisinde yayımlar ve Milli Edebiyat anlayışı başlamış olur. Ve Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar da bu edebi gelenek devam eder. Burada hemen altını çizeceğim bir nokta var. 1923'te hocam hop diye bitti mi, kesildi mi, bıçakla keser gibi kesebiliyor muyuz bunları diyecek olursanız hayır. 1923'ten sonra da Milli Edebiyat anlayışı devam ettiriliyor. Cumhuriyet döneminde göreceksiniz. Milli Edebiyat etkisindeki eserler diyecek bize. 1923'te bitmiyor ama biz 1923'te neyi başlatıyoruz? Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nı başlatıyoruz. Bundan dolayı 1923'e kadar devam ettiğini söyleyebiliriz. Peki nedir bu Yeni Lisan makalesinin önemi? Niye bu kadar önemli de Milli Edebiyatı başlatmış? Ondan biraz bahsedelim. Yeni Lisan adı üzerinde yeni dildir. Sevgili gençler, biliyorsunuz ki bizim edebiyatımızın diliyle işte halkımızın dili divan edebiyatından beri nedir? Birbirini tutmamaktadır. Yani edebiyatımızın dili başkadır, halkın konuştuğu dil başkadır.
Bundan dolayı sanatçılarımız, milli edebiyatçılarımız çok büyük bir eksiklik hissetmişler ve edebiyatımızın diliyle halkın dilini ne yapmaya çalışmışlar? Birleştirmeye çalışmışlardır gençler. Yani edebiyatın diliyle halkın dili bu dönemde birleşmiştir diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Yeni Lisan makalesinde de Ömer Seyfettin bunun gerekliliği için neler yapmamız gerektiği üzerinde duruyor. İşte dilde sadeleşmenin öneminden bahsediyor. Onun arkasından yabancı sözcüklerin, dilimize Arapça ve Farsçadan giren sözcüklerin atılması gerektiğini söylüyor. Karşılığı varsa eğer bu kelimelerin atılması gerektiğini söylüyor. Arapça, Farsça tamlamaların kullanılmaması gerektiğini söylüyor. Yani dilimiz bu makaleyle birlikte ne yapılıyor? Millileştirilmeye çalışılıyor arkadaşlar. Bu önemli bir makale. Altını çizeceğiz. Dilde millileşirsek edebiyatta da ne yapacağız? Millileşeceğiz. Zaten birazdan göreceksiniz. Şimdi bu da edebiyatın genel özellikleri nelerdir? Toplum için sanat anlayışı benimsenmiştir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar toplum için sanat anlayışı Tanzimat birinci dönem sanatçılarının da benimsediği bir sanat anlayışı ama bu siyasi nedenlerden dolayı Tanzimat ikinci dönem sanatçıları, Servet-i Fünun sanatçıları ve Fecr-i Ati sanatçıları toplum için sanat anlayışını ne yapmıyorlardı? Benimsemiyorlardı. Bizim milli edebiyatçılar 1908 yılında ilan edilen ikinci meşrutiyetin vermiş olduğu özgürlükçü ortamdan dolayı amaçlarını, yani sanatsal olarak amaçlarını toplumu eğitmek olarak ne yapmışlardır? Belirlemişlerdir ve eserlerinde toplum için sanat ilkesini önemsemişlerdir. Türkçülük düşüncesi üzerine oluşturulmuştur bu edebi anlayış. Çünkü arkadaşlar o dönemde Osmanlı'nın kurtarılması için bir takım ideolojik çareler aranıyor. Osmanlıcılık, Batıcılık, İslamiyetçilik, işte adem merkeziyetçilik gibi pek çok fikir akımı ortaya çıkıyor. Türkçülük de bu akımlardan bir tanesi. Bizim milli edebiyat sanatçılarımız hangi düşünceyi temel alıyorlar? Türkçülük düşüncesini temel alıyorlar ve eserlerinde Türkçülük düşüncesini ideolojik olarak yaymaya çalışıyorlar. Dilde sadeleşme, millileşme amaçlanmıştır. Zaten bundan bahsettik. Batı taklitçiliğine karşı çıkıyorlar. Evet, bu çok önemli. Bugüne kadar hep Tanzimat'la birlikte biliyorsunuz Batı'ya yüzümüzü döndük ve Batı yanlış anlaşıldı. Ve Batı taklitçiliği dediğimiz bir şey doğdu. Dolayısıyla milli edebiyat sanatçıları bizim ne Batı'ya ne Doğu'ya, yani arkadaşlar kendi özümüze dönmemiz gerektiğini vurgulamışlardır ve gerçekten de bu konuda da başarılı olmuşlardır. Ki zaten biliyorsunuz ki milli mücadeleyi kim vermiştir? Bu sınavdan kim arkadaşlar alnın akıyla çıkmıştır? Halk çıkmıştır. Ne batıya o özenen tipler ne de arkadaşlar doğuyu, İslam'ı, yani doğu işte zihniyetini diyelim benimseyenler, halk kültürü burada galip gelmiştir. Dolayısıyla milli edebiyatçılar da bunun altını çizmişlerdir. Halk kültürüne önem vermişlerdir. Halkı eğitmeyi amaçlamışlardır. İstanbul Türkçesi yazı dili haline getirilmiştir bu dönemde. Bunun da altını çizelim. İstanbul Türkçesi ne zaman yazı dili haline getirilmiştir diye sorarlarsa Milli Edebiyat döneminde cevabını verirsiniz. Şimdi gelelim Milli Edebiyat dönemi sanatçılarımız kimler? Peki bu anlattığımız, öve öve anlattığımız sanatçılar kimler? 1. Ömer Seyfettin. Milli Edebiyat'ın makalesini yayımlayan kişi. Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem, Mehmet Fuat Köprülü, Refik Halit Karay, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin Milli Edebiyat'ın önemli sanatçıları arkadaşlar. Şimdi şöyle bir baktığım zaman ben roman ünitesinde hangilerini göreceğim, hangilerini işleyeceğim hemen bakalım. Roman ünitesinde Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu işleyeceğim, Halide Edip Adıvar'ı işleyeceğim, Reşat Nuri Güntekin'i işleyeceğim. Refik Halit'in de romanları var ama bu dönemi, yani özellikle Kurtuluş Savaşı dönemini anlatan, bu döneme ayna tutan en önemli romanları bu adamlar yazmışlardır. Ondan dolayı bu üçünün üzerinde duracağız arkadaşlar. Peki bana testlerde sorulursa Milli Edebiyat cevap şıklarında doğru şıksa anahtar kelimelerim ne olacak arkadaşlar? Halka doğru ibaresini görüyorsanız Anadolu, Anadolu'ya açılma, Anadolu'ya yönelme gibi kavramları görüyorsanız, memleket edebiyatı anlayışı diyorsa, dilde sadeleşme hareketleri işte ivme kazanmıştır diyorsa, halk edebiyatı unsurlarına önem verilmiştir şiirde deniyorsa, Türk tarihi, Türkçülük düşüncesi deniyorsa, milli mücadele, Kurtuluş Savaşı deniyorsa, bu anahtar kelimeler, kelime grupları bize cevap şıklarında neyi nereye götürmeli? Bizi Milli Edebiyat dönemine götürmeli diyoruz arkadaşlar. Anahtar kelimelerimiz de bunlar. Şimdi geldik Milli Edebiyat döneminde romana. Milli Edebiyat'ın genel özelliklerine şöyle bir baktık. Çok detaya girmedik. Ne olduğundan bahsettik. Evet, sanatçılarını sizlere tanıtmaya çalıştık. Ama bizim için bu dönemde roman konusu daha önemli. EBA'da da çok güzel bir şekilde anlatıldı sanatçılar ama Milli Edebiyat döneminin özellikleri çok fazla detaylı işlenmediği için ben burada anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi Milli Edebiyat dönemi romanının özellikleri nelerdir bir bakalım. Biliyorsunuz roman Tanzimat döneminde edebiyatımıza girdi. Servet-i Fünun döneminde teknik kusurlarından arındırıldı. Milli Edebiyat döneminde de daha da geliştirildi. Yani Milli Edebiyat döneminde roman türü oldukça önemli bir yer ediniyor diğer türlerin arasında. Çünkü 3 tane önemli sanatçıyı yetiştiriyor. Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Bunlar Türk romancılığı deyince aklımıza gelecek 3 isimden, en önemli isimlerden, belki 10 tane isim sıralayabiliriz. En önemli isimlerden bir tanesidir arkadaşlar. Ve Cumhuriyet romanının kurulmasına önemli bir ortam hazırlamışlardır diyebiliriz. Bu dönemde Türk toplumunun en çalkantılı yıllarına denk geliyor arkadaşlar bu dönem. Biliyorsunuz Balkan Savaşları yaşanıyor. Birinci Dünya Savaşı yaşanıyor. Kurtuluş Savaşı yaşanıyor. Milli mücadele yaşanıyor. Ve tabii ki bu dönemin sanatçıları da eserlerinde bunları ne yapıyorlar? Anlatıyorlar gençler. Eserlerine konu oluyor bu olaylar. Milli Edebiyat romancıları romancı yaşadığı toplumun aynasıdır görüşünü benimsiyorlar. Realizm hatırlayalım. Yaşanan büyük savaşları ve verilen mücadeleyi eserlerine ne yapıyorlar? Yansıtıyorlar. Yani kendilerini aslında toplumun aynası olarak görüyorlar. Yaşadıkları ve gördükleri olayları gerçeklik ilkesine bağlı kalarak sevgili arkadaşlar yansıtmayı kendilerine amaç ediniyor Milli Edebiyat dönemi romancıları. Sanatçılar realizm akımının etkisinde kalıyorlar ve tüm gözlemlerini ayrıntılarıyla anlatmayı başarıyorlar. Şimdi burada biraz durmam gerekiyor. Daha önceki dönemlerde sanatçılardan bahsettik. İşte Servet-i Fünun sanatçılarından bahsettik. Nerede yaşıyordu Servet-i Fünun sanatçıları? İstanbul'da böyle elit muhitlerde yaşıyorlardı. Köşklerde, saraylarda, işte konaklarda ya da yalılarda yaşıyorlardı. Ve eserlerini nereye anlatıyorlardı? Orayı anlatıyorlardı. Gerçekçi bir şekilde, realist bir şekilde anlatıyorlardı. Milli edebiyatçılar ise halkın içinde yetişmiş sanatçılardır. Anadolu'ya gitmişlerdir. Anadolu halkını tanımışlardır. Milli mücadeleye bizzat katılmışlardır. Dolayısıyla da gördüklerini, onlar da gördüğü, yaşadığı, tanık olduğu bu olayları, gözlemlediği olayları ayrıntılarıyla bir şekilde, realist bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde anlatmışlardır diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu dönemde roman ve hikayenin konu haritası genişlemiştir. Tanzimat döneminde, Servet-i Fünun döneminde belli konular üzerinde duruluyordu daha çok. Romanlar hep aynı benzer konular üzerine oluşturuluyordu. Bu dönemde hem roman sayısı arttığı için hem de konular arttığı için, yani yaşanan olaylar arttığı için roman ve hikayenin konu haritası gelişmiştir diyebiliyoruz. Evet, en önemli maddelerden bir tanesine geldik. Anadolu mekan olarak kullanılmıştır. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü Türk Edebiyatı'nda ilk kez romanda Anadolu'yu biz mekan olarak ne zaman kullanmaya başladık? Milli Edebiyat döneminde kullanmaya başladık. Çünkü sanatçılarımız Anadolu'ya gittiler. Anadolu'yu gördüler. Anadolu'da çalıştılar, savaştılar. Oradaki insanları tanıdılar, mekanları tanıdılar ve Anadolu'yu mekan olarak kullanmayı eserlerinde tercih ettiler. Her kesimden insan bu dönem romanlarına konu olmuştur. Özellikle de köylerde, kasabalarda yaşayan insanlar konu alınmıştır, kahraman olarak seçilmiştir diyoruz. Servet-i Fünun romancıları ne yapıyordu? Genellikle elit kesimden seçiyorlardı, aydın kesimden seçiyorlardı tiplerini, kahramanlarını.
Memleketi ve memleket gerçeklerini gözlemci gerçekliğe dayanarak anlatmışlardır. Memleket edebiyatı anlayışı bu dönemde başlamıştır diyebiliriz. Konuşma dili yazı dili haline getirilmiştir. Bu çok önemli bir madde. Zaten milli edebiyatın en önemli amacı neydi? Konuşma dilini yazı dili haline getirmekti. Doğrudur. Bu dönemde konuşma diliyle yazı dili arasındaki fark ortadan kaldırılmıştır. Türkçenin yapısına uygun kısa cümleler kullanmayı tercih etmişlerdir sanatçılar. Hani Servet Fünuncular ne yapıyorlardı? İşte eksiltili cümlelere, uzun cümlelere ve bağlacıyla bağlanan cümlelere çok yer veriyorlardı. Bu dönem sanatçıları daha kısa cümleler kullanmayı tercih ediyorlar. Türkçe karşılığı olan Arapça ve Farsça kelimeler kullanmaktan kaçınmıştır sanatçılar. Teknik açıdan başarılı eserler vermişlerdir. Bu dönemde genellikle ülkenin içinde bulunduğu savaş ortamı, milli mücadele, Türkçülük, milli kültüre yönelme, kuşaklar arası çatışma, cehalet, yoksulluk, eğitim, vatanseverlik, gericilik gibi temalar ön plana çıkmıştır diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu videomuzu burada bitiriyoruz. Diğer videoda Milli Edebiyat dönemi sanatçılarını işleyeceğiz. Hepinize şimdilik görüşürüz diyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.